Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. EUPWR Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada gelen bir sat sinyal indikatörünün yanmakta olduğunu görmekteyiz. Baktığımızda Perşembe günü saat 14.00 civarlarından sonra gelen bir sat sinyal indikatörü ve %7.44'lük bir azalışla beraber MACD'nin de grafiksel olarak sarı ve mavi çizgiye baktığımızda aşağılara göre eksi 1.95'te mavi çizgimiz, eksi 0.85'te de sarı çizgimiz bulunmakta arkadaşlar. Ben biraz daha temkinli olun derim çünkü şu anlık destek noktaları bizim için daha önemli. Destek noktalarından ilk bahsetmeye kalkayım sizlere. Şöyle yukarılara baktığımızda 227.4'ten önemli desteğimiz ve alt çizgimize bakarsak 225.2'den önemli bir destek çizgimiz geçmekte arkadaşlar. Buraları denemesi an meselesi, dikkat edin derim ben. Direnç olarak da aslında çok fazla bakmamıza gerek yok da bıraktığı dirençlerden biri 257.6'da, diğerisi 253.6'da arkadaşlar. Bu şekilde dikkat edelim ama ilk bakacağımız nokta yakın olarak baktığımızda 227.2'nin altındaki kapanışlar. MACD'nin de bir nevi pozisyon olarak sıfırların aşağısına indiği için ben bunları söylüyorum. Aman dikkat edelim arkadaşlar. Şimdilik destek hatlarına. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.